Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Uno'nun gameplay'inin yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 42. bölümüne hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Abi bazı gameplay attınız. Tamam lan. Abi cezalı challenge ne olsun biliyor musun? Kaybeden ne yapsın ne olsun? Kraken'in abi gitsin. Önemli bazı bölümleri uyarırsın. Abi çok iyi. Böyle bir challenge yaptığını düşünsene. Ama uyarırım var. Savaşçı var mı? İki kişi. Giderim uyarı çekerim. Hiç acımam. Reş çekerim yani. Geçmiş olsun kardeşim. Nah çekme hastalığa yakalandın. <laughs> Nah çekme hastalığa yakalandın. Ha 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 ha. Brian. Sorun ne? Nah çıktı. Ayda çocuk reş çekti, manyak çıktı. Aha boss. Dön lan, dön. Tipe bak. Brian sen öldür yeter. Dön. Tamam abi. Ayıcık oyuncak gibi ya. Vallahi oynayasım geldi şu an. As. 2-2 kırmızı. Hayır. <laughs> Ay çok kötü. Aha boz güzel güzel. Amına koyayım. Ay çok şerefsizlik yapacağız ama. Neyse. Aha. Aha tamam. Bu iş çözüldü. Bu iş çözüldü GG. Biraz abi. Biraz bir de. Nah çıktı. <gasps> Yes. Sonunda. God damn it. Kırmızı amına. He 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 ha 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 ha. Ağlamadım güzel. Onu diyeceğiz lan biz. Ona de, ona de, ona de, ona de. Aptal ne yaptın? Senin. Yeah! <laughs> Aldık, aldık, bana ne? Aldık, güzel aldık.
Aa sarı. Çok kaşınıyorum lan. Mouse da düzgün çalışmıyor. Küfür edeceğim en sonunda. Tipini siktiğimin pezevengi. Alacağız biz bunu, alacağız alacağız. Bu iş basit. A kazandık. GG. 59 çıkar abi. Kaç kalıyor bilin bakalım. 5700 baba. Teşko olmasın teşko. Şişko seni. Teşko meşko. Ayı dana anana karşılıklı. <laughs> Ananla karşılıklı. Kumar oynayayım moruk. Anana bir anda sikeyim moruk. Kalp krizi geçtim moruk. E Sayf. Senin ben tipini sikeyim. Allah kara delik attı. Kara ama tamam. Kara delik atma piç. Ve ayı dana. <laughs> Allah Allah. Ulan Aspitospa anamla karşıladı yazı 40 derece sıcaklığı bardağı dil atalım. E e Kavga gidiyorlar. <laughs> Aha olur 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 evet. <laughs> Lan sen kime atacaksın piç? Nope. Atma atma ayı dana. Aa sen kime vuruyor lan? Kime vuruyor? Pidunu. Gel lan gel. Lanet olsun. Hayır. <laughs> Ye ye. Senin ben tipini sikeyim. Tipsiz orospu çocuğu. Tipsiz orospu siktiğimin çocuğu. Kaşarı seni. Beni bak beni beni. Seni ben tipini sikerim ben tipini. Seni pembe moruk sana amına var ya bir vurdum var ya götünde bana da bana da. Lütfen bana da bir şey amına koyduğumu pezevengi. Sikerim. Si amına koyduğumu kaşarı. İbi going.
Oh, the what you put it? Oh yeah. Did did. E. Nope. God damn it! Ah fuck that. Ay kime vurayım? Pezevenk. Pezevenk, pezevenk, pezevenk. <laughs> Ayı dana, anana karşıda, anana karşıda envai kumar oynayayım moruk. Anana bir anda, ananı sikeyim, orospu çocuğu. Aaaa! Dibini siktiğimi pezevengi. Ay kaç kaç. Monica mı? Ananı sikeyim. Ya abi bu Monica ne? Abi bu kız ne iş var? Bir Monica ismi kaç isim zaten haberiniz var mı? Ulan Nagile bu videonun içine izlenmeyi yapacağım. Sözüm sözdür abi. Aa ben işlerimi olmasa yapacağım. Bu sözümü verebilirim. Abi lütfen şu kız isim hayatıma girmesin ya. Tek girerse ben bu şu an çok pis söverim. Hani öyle. At kafası abi var ya, Berkay abi vardı. Aga be. Ben onu ne izlerdim lan. Eğer günümüzde Berkay abi 2023-2024 günümüze kadar çekseydi şu an abonesi maksimum 1 milyondan 2-3 milyon olacak. Ama ne yaptı? Mallık yaptı işte. Kabullen oğlum. Sen battı da kabul edeceksin. Hepimiz gidelim silahlı intihar edelim daha iyi. Ölümüne kadar kafa atarım. Ben manyağım. YouTube manyaksa ben daha da manyağım lan. Ayı ona. Aha. Lan. Aha. Aha boss. Aa evet salak. Sarı dedi İbnenin çocuğu, niye sarı diyorsun? Senin ben tipini sikeyim. Amına kodumu kaşarı. Siktir. Sen amına kur kur kur. Ulan ya, uyuyamadım. Bir bardak ayran içtim, tamam mı? Taşşaklı ayran ama. Ha dedim ama ya da yedik. Nope. Pes. Lanet olsun. Ya orospu çocuğu. Ayıdana. Ucube. Senin ben tipin.
Boz boz, yeşille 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 yeşille, evet. Gel şu an. Ya ya Allah tanrım belanı versin ya. Orospu cümlesi var ya, orospu. Eksi 273 mi? Oha. Ne yapar lan? Uykum geliyor. Hemen şu iki videoyu halledip geliyorum. Bekle bekle. Umarım telif ve artı 18 yemeyiz lan. İhtar mihtar yemeyiz lan. Dua et de yemedim. Beddua et, küfür ederim bak. Mehmet'e küfür ederim. Engel bir de artı 2. Tabi artı 2. Ayı dana ananı çarmıha geleyim de ananı ayısla sikmiş. Kaçma ayı dana kaçma. Daha da esas ya. At at ne olacak? Business. Amına koyayım. Siktir, ha siktir, ha siktir, ha siktir, ha siktir. At engeli, at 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 at. Taşak geçeceğim biraz. Engel, engel. Evet. Trouble abi. Traitor. Yani hain. Ulan Aspitos ba ananla karşı yazıklık derecesi sırtlı bardağı diz atalım. Aha! Aha! <laughs> Master. Lan klavye işareti falan diyor. Hatta sonra çalışıyor ya. <laughs> Hayır. <laughs> At. Heh. Hadi, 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 evet. <laughs> Aa, 5650. Vah. Vah. Ayı gibi kazdık. Hayvan gibi, hayvan gibi. Oğlum klavye şey yapmış falan bir dakika açayım. Heh. Oğlum kaç dakika oldu lan? 13 dakika oldu. Ya abi bu adam geri olsa da sikeceğim. Mari fan mı? Ananı sikeyim. Ya abi lütfen kız hayatıma girmesin yeter ya. 100 kere girdi. Bir bana hediyeleri yollarım abi. Vay amına. Alan çiçek yolladı. Vay amına. Red çektim. Mi çekemedim. Yemedik. Aha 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 boz. Beleş beleş. Nah çekme hastalığa yakalandın. Aa! Aha bir. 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 Evet. Da da da. Amına. Evet GG şu an. Sağ X T S G. Hadi. Hangisi basmış söyleyeyim kabul ediyorum.
Bakarak yapayım adamları. Ananla karşıladı. <laughs> İşler çok. Uno. Tatlıyorsun. Aha. Aha. At yeşili. At yeşili. Sikiş. Amına koyuyoruz. Za. <laughs> Yüz. Yüzde bir koymuşum amına koyduk. Bir koyacaksa adama yüzde puan. 5550. Ya abi lütfen şu kadın hayatıma girmesin ya. Aa, siz Sovyetler Birliği misiniz oğlum siz? Manyak herif. Ha, evet. İstasyon diş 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 diş. <laughs> Tipe bakalım. Abi yaraydık. Tipe bak amına. Bir koca amına amına korum. Yarram. Hani Niko diyor ki şeyde hani ne gittik lan yarram. Ay aynen söyledi. <laughs> Tamam.
<laughs> Ali kamer. Tipe bak amına koyayım. Ali sen vallahi yemin ederim sen ya. <laughs> Hadi askam tam gaz, askam tam gaz. Di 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 di. İyi. Zor. Tipini siktiğim pini tipsiz orospu. Yarraydım. Barbara mı? Senin ben tipini sikeyim Mirko. Abi tipe bak. Atırdı o ve o y i i. Abi evi var, abi evi var. At engel. Engel at. Şöyle engel at. Aa! Aa! God damn it. Aha. Tamam. Bu iş tamamdır. Her yere koşacağım. Tıpkı Sovyetler Birliği olduğu gibi. Şaka da şaka şaka. Ciddi alırsınız. Aha 8 at. 8 aynen. Bunu alırız. Bu. Ulti atıyor sanki. PUBG mi oynuyorsan buna? Bir koyacak sana Allah ölecek. Aha! God damn it! Ya siktir git ya. Siktir git. Eksik tane. Maalesef almadı amına. Kaç kaç? 20 dakika oldu lan gameplay. Maalesef bir git. Çekili. Sen rahat ol. Aa, tipe bak. Sanki PUBG oynuyor amına. Arapça mı lan o? Sen... Allah yeri. Kafanda. Abi bu arada bir daha atma.
He. Sonra? He, oradan gireceğim. Yok öyle bir dünya. Oradan gireceğim. Öyle bir dünya yok. Bu engel at engel. Zaten zaten. Puh. Amına koydum pedi. Yes! Yırttım. Yırttım bana. Yeah! At engeli. At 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 at. A a a a a a a. Bir tane daha, bir tane daha. Oho, ne lan? Ha ha ha. Sarı. Aha. Kırmızı. Kırmızı Johnny, kırmızı. Evet. Ha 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 ha. 5000 5500. Böyle selam şişko. Vah. Wow. Üstü taş var, bak bak adamlara bak. Son bir maç yapalım abi. Kimi? O Japon lan o. Kesin ama. Number 9, number 9, number 6 is Trip, number 7 to number 45, number cheese and soda. Engel atacağım biraz. Orospu oğlu orospu. Aha.
Aha! Evet, sikiş zamanı. Oğlum Allah seni çok pis seviyordu. Evet. Fuck time abi, fuck time. Aha. Evet. Aha of. Bura GG. Şu an ananı sikim nah GG. Engel atayım da hemen öldürelim. Sıfır. Aha. Aha. Mavi bir gerizekalı. <clears throat> Dur atla. Hadi bakalım. Tipini siktimin pezevengi. Tanrı belanı versin. Tipsiz orospu çocuğu. Her siki onlar yapıyorlar. Dön lan. Dön. Artık 4 alacağım amına. Sen bittin. Çabuk çek. Çabuk çek. Mavi. Gelme, işim var.
Şu yeleği ver bana.
İşim var. Tamam. Dedim bir saniye. Allah. Ay. Neyse, gameplay tamamlandı. 42. Gameplay bu kadar da bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay videosu seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.